Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere üç tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi yatırım şartlı, bir tanesi ise yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz yüz on bir T L nakit deneme bonusu veriyor. Bu bonus ile free spin satın alımı serbestmiş. Deneme bonusuyla minimum iki bin beş yüz T L bakiye yapmanız lazım. Yapmanız halinde de yüzde onu kadar, yani iki yüz elli T L çekebiliyorsunuz. Kazanç sınırı yokmuş dostlarım. Yani iki bin beş yüz T L'nin üzerinde herhangi bir miktar yaptığınızda yüzde onu kadar çekim yapabiliyorsunuz. Sadece çekim olarak da on ve katları şeklinde işlem yapabiliyormuşsunuz. Deneme bonusu hesabınıza otomatik olarak tanımlanıyor. Kullanmaya başlayabilmeniz için de profilinizden aktif etmeniz lazım. Birinci sitenin adı Betrupi. Güncel giriş adresi de üç yüz yetmiş üç. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci ve üçüncü siteyi birlikte anlatacağım. Çünkü bonusları, şartları, domainleri, her şey birebir aynı dostlarım. Muhtemelen sahipleri de aynı. Sitelerin ikisi de yedi yüz elli T L deneme bonusu veriyor. Bu bonusu nakit olarak veriyorlar. Bonus talep menüsünden talep etmeniz halinde otomatik olarak geliyor. Bonusu Gate of Olympus'a veriyorlar dostlarım. Orada bir katı kullandıktan sonra istediğiniz alanda kullanabiliyor musunuz? Spor oynayacaksanız da bir elli ve üzeri olması gerekiyormuş. Slot alanında tüm oyunlara katılım sağlayabiliyor musunuz? Free spin satın alımda serbestmiş. Deneme bonusuyla bakiyenizi beş K yapmanız lazım. Yapmanız halinde iki yüz T L yatırım şartı var. Yatırım yaptıktan sonra da beş yüz T L çekebiliyor musunuz? Sırasıyla sitelerin ismini ve güncel girişlerini söyleyeceğim. İkinci sitenin adı BarbieBet. Güncel giriş adresi de beş yüz bir. Üçüncü sitenin adı da TukkoBet. Aynı ekrana yazdığım gibi iki tane C'li. Yine güncel giriş adresi de beş yüz bir. Bugünlük bu kadar dostlarım. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.